Herkese merhabalar, merhabalar. Aşkla, sevgiyle, mutlulukla, huzurla geçecek şahane bir hafta olsun diye umuyorum ve de diliyorum hepimiz için. Efendim siz istediniz, biz ay takvimine devam ediyoruz. Ee, çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Ee, beğeniyor musunuz? Ee, faydalanıyor musunuz? Ee, inanın son derece mutlu oldum bundan. Ee, o zaman biraz sonra ay takvimine geçelim. Ne dersiniz? Ama önce şu şeyi seyredelim. on üç Eylül Pazartesi, on dört Eylül Salı, büyüyen ay, ay Yay burcunda. Dilerseniz sağlık, güzellik konusuyla yapalım açılışımızı. Diyete başlamak için uygun günlerde değiliz. Yani o pazartesi bu pazartesi değil. E, çünkü iştahımızın açılacağı ve de kilo almaya elverişli olduğumuz günlerdeyiz. O zaman ne yapıyoruz? Yediğimize, içtiğimize işte iki kat kadar dikkat ediyoruz. Kanama riskinin arttığı ve iyileşme hızının yavaşladığı bu günlerde tıbbi operasyon ve de ameliyatlar için de yine uygun değil. E, Yay burcu kalçamızı, belimizi, üst baldırlarımızı, damarlarımızı, kaslarımızı, sinir sistemimizi yönetir. Yani bu organlarımızın hassasiyeti iki kat artmış olur. Bu nedenle ağır spor aktivitelerinden kaçınmamız gereken günlerdeyiz. Bu günlerde siyatik, varis, işte menisküs gibi ağrılarda artışlar yaşayabilirsiniz. Baştan önlem almakta fayda var. Epilasyon ve ağda için uygun günler değil. Saçımızı boyayabiliriz ama kesim yaptırmıyoruz. Yüz maskesi uygulayabilirsiniz. Yapacağınız detokstan iyi sonuçlar alırsınız. Ayrıca masaj, gevşeme, rahatlama ve yenilenmenizi sağlayacaktır. Nasır tedavisi için uygun günlerde değiliz ama batık tırnak ve ayak mantarı tedavisi için gayet güzel günler. Şimdi gelelim evlerimize. Ayın bizi ev işlerinde pek fazla desteklemediği günlerdeyiz biliyorsunuz. Bu nedenle evdeki tamirat, tadilat gibi işlerle uğraşabilirsiniz. Ekmek yaparsanız her zamankinden daha güzel böyle kabaracak ve çok daha lezzetli olacaktır. Meyve ve sebzeleri dondurmak için gayet güzel günler. Raf ömürleri daha uzun olacak. Lezzetlerinden de bir şey kaybetmeyeceklerdir. Bağda, bahçede işler nasıl olacak diyenler için de meyve veren ağaçları ekmek ve dikmek için uygun günler. Zararlı otları temizlemiyoruz. Aksi takdirde daha güçlenerek çoğalmalarını sağlamış olursunuz. Şifalı otları da toplamak ve kurutmak için uygun zamanda değiliz. Peynir yapmak isteyenler için ideal günler. Yoğurt ve tereyağı da yapabilirsiniz ama turşu, salça, sirke yapmıyoruz bugünlerde. Çünkü küflenme riski yüksektir. on beş Eylül Çarşamba, on altı Eylül Perşembe Ay Oğlak Burcu'nda büyüyen ay.
Batık tırnak tedavisi için ideal günler, epilasyon ağda için uygun günler değil. Saçlarınızı boyayabilirsiniz. Manikür, pedikür yaptırmak onların daha sağlıklı olmasını sağlarken kırılmalarını da önleyecektir. Rahatlatıcı ve onarıcı masaj için gayet uygun günlerdeyiz. Kas ve iskelet sistemine zarar vermemek için ağır sporlardan kaçınmalı, kendimizi zorlamamalıyız. Cildimiz için yenileyici, leke giderici, işte gençleştirici maskeler uygulayabilirsiniz. Diş tedavisi için uygun değil. Ayrıca aşı yaptırmanızı da tavsiye etmiyorum bugünlerde. Oğlak Burcu dizlerimizi, baldırlarımızı, eklemlerimizi, kemiklerimizi ve de cildimizi yönetir. Bu organlara yönelik tedavilerden maksimum sonuçlar alırız. Ama her zamankine göre de hassaslaşacakları için işte örneğin e, cildinizdeki sivilce, siyah nokta ya da batık kıllarla çok oynarsanız e, oluşacak olan e, yara izi uzun süreyle geçmeyecektir ve de cildinizde iz bırakacaktır. Lütfen buna dikkat edelim. Evlerde yapılacak hiçbir şey yok. <laughs> Yani tatil, tatil, tatil diyorum. Ee, yan gelip yatın, işte keyfinize bakın, çıkın kendinize bir tane kahve ısmarlayın ya da ne bileyim arkadaşlarınızı arayın, onlarla birlikte e, geçirin bu günleri. E, tatildeyiz yani özetle. Bahçeye gelelim. Bahçede durum aynı sayılır. Sadece değişim yapmak istediğiniz bitkilerinizi nakledebilirsiniz. Bitkilerinizi çoğaltmak için de bugünler olabilir. Ama ben yine de ideal günü beklemenizi öneririm. Yani bugünlerde gübreleme, aşılama, ayıklama gibi işler yapmıyoruz. Kompostunuzu bugünlerde organik maddelerle besleyebilirsiniz. on yedi Eylül Cuma, on sekiz Eylül Cumartesi büyüyen ay, ay Kova burcunda. Kova burcu bedenimizde ayak bileklerimizi, alt baldırlarımızı, damarlarımızı, dolaşım sistemimizi ve iç salgı bezlerimizi yönetir. Ay Kova burcundayken bu bölgelere yapılacak tedavi ve bakımlarda verilen zarar da iki kat etkili olacaktır. Bunu sakın unutmayın lütfen. Bu nedenle ağır spor aktivitelerinden kaçınıyoruz. Varis, menisküs, siyatik şikayetleriniz varsa bunlara uygun olarak davranarak oluşacak hassasiyeti minimuma indirmeyi e, tavsiye ediyorum sizler için. E, epilasyon ağda için uygun günler değil, nasır tedavisi için uygun değil, diş hekimine gitmek için biraz daha bekliyoruz. Evlere gelelim. Evlerde durum hala aynı maalesef. Temizlik ve diğer tüm işler için ay bize hiçbir şekilde destek vermiyor. Ama işler bekleyecek mi peki? Tabii ki yapmak zorunda olduğumuz rutinlerimiz var. Mecburen yapacağız. Ama e, bize destek olaydı da şu ay o işler çabucak ve böyle daha uzun süreli olaydı, korunaydı. Ne olurdu sanki, değil mi? Ha sahip, e, yoğurt, tereyağı ve lor peyniri yapabilirsiniz.
Bu arada gelelim bahçe işlerine. Ev ve balkonda yetiştirdiğimiz saksı bitkilerini kesinlikle sulamıyoruz. Çiçekli bitkilerinizin ekim ve dikimini yapabilirsiniz. Elbette can sularını vermeyi unutmayın. Ama genel olarak e, özellikle saksıda baktığımız bitkileri bugünlerde sulamıyoruz. on dokuz Eylül Pazar, büyüyen ay, ay Balık burcunda. Balık burcu bedenimizde ayaklarımızı ve sinir sistemimizi yönetir. Bu yüzden yıllardır bizi üstünde taşıyan ayacıklarımıza teşekkür edelim isterseniz. Ayak bakımı, mantar, nasır tedavisi ve de masaj yapabilirsiniz onlara. Ayaklarınızda ağrı ve üşüme hissetmeniz normaldir bugünlerde. Onları yormamaya ve de sıcak tutmaya özen gösterin lütfen. Ayrıca bugünlerde aldığınız yeni ayakkabınız ayağınızı vuracaktır ve oluşan yara da daha geç kapanacaktır. Üstelik de cildinizde izi kalacaktır. Yani yeni ayakkabı hevesinizi birkaç gün daha ertelemenizi öneriyorum. E, saçlarımızı kesinlikle kestirmiyoruz ama bugünlerde saçlarınız için bakım yapmanın şahane etkileri olacaktır. Özellikle beyler için e, bunu daha fazla öneriyorum. Çünkü e, yapılan bakımla saçlar daha dolgun, daha gür ve güçlenecektir. E, benden size söylemesi. Özellikle yıpranmış ve de dökülen saçlar için e, çok etkilidir. Kanama riskimiz arttığı için e, genel olarak bugünlerde mecbur kalmadıkça her türlü tıbbi operasyondan uzak duruyoruz. Birkaç gün sonra dolunay e, yaşanacak. Bu yüzden aşı randevularınızı dolunaydan iki gün sonraya almanızı tavsiye ederim. Olası yan etkilerinden kurtulmuş olursunuz böylelikle. Evlere gelelim. Evlerde durum aynı ama az kaldı. Dolunay ve sonrasında yorulacağımız günler bizi bekliyor. Bu haftalıkta ay takvimimizin burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir küçük isteğim olacak sizlerden, ricam olacak. Ee, eğer videolarımızı sonuna kadar izlemiş olursanız e, bize çok daha büyük katkıda bulunmuş olursunuz. Şimdiden hepinize bunun için çok ama çok teşekkür ediyorum. Eski videolarımızı da izleyebilirsiniz. Şöyle uzun uzun izleyiniz ne olur. Ee, tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Ee, önümüzdeki hafta yeniden sizlerle ay takvimiyle birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.